Evet, bu videomuzda bağıl hareketlerle ilgili iki tane basit problem çözeceğiz. Birinci probleme bakalım. Bir tren var. Tren raylar üzerinde ve yine gördüğünüz gibi altmış kilometre bölü hızla hareket ediyor. Tren köprüden geçerken alttaki otoyolda ise bir A aracı var. A aracının hızı ise kırk beş kilometre bölü saat. Sorulan trenin otomobile göre bağıl hızının büyüklük ve yönünü bulunuz. Kolay bir problem. Önce isterseniz trenin otomobile göre bağıl hareketinin V tren eksi V A olduğunu biliyoruz. Ve treni yazmaya çalışalım. Eksenlerimiz X ve Y olduğuna göre, hız da altmış kilometre bölü saat olduğuna göre V tren altmış i. Burada gördüğünüz A aracının ise bir X ve Y komponentlerini yazar isek, açı kırk beş derece olduğuna göre kırk beş kosinüs kırk beş i, bu X doğrultusundaki bileşen, yine artı kırk beş sinüs kırk beş j. Bu V A, V A'yı V T'den çıkaracağız. Sonuçta kolaylıkla yirmi sekiz nokta iki i eksi otuz bir nokta sekiz j olarak bağıl hızın büyüklüğünü buluruz. Yönü soruluyor. Yönünü bulmak için gördüğünüz gibi bağıl hızın artı yirmi sekiz x bileşeni, eksi otuz bir y bileşeni var. Buradaki teta açısını arar isem ne yapacağım? otuz biri yirmi sekize böldüğüm zaman bu teta açısının tanjantını bulacağım. Açı da kırk sekiz buçuk. Bu bağıl hızın büyüklüğü gerekirse x bileşeninin karesi artı y bileşeninin karesinin karekökü kırk iki buçuk kilometre bölü saat olarak kolaylıkla hesaplanabilir. Bir basit problem daha. Burada iki tane uçak var. Biri doğrusal olarak yetmiş kilometre bölü saat hızla gidiyor. Diğeri ise bunun tam yanından geçiyor ama hareketi kırk kilometrelik bir yarıçapa sahip dairesel bir uçuş şeklinde.
Hız ve ivmeler verilmiş. Her ikisinin de hızı verilmiş, teğetsel hızı. Her ikisinin de teğetsel ivmesi verilmiş. Birinin ivmesi pozitif, diğeri negatif, gördüğünüz gibi hızın ters yönünde. X, Y eksenlerimiz böyle ise kolaylıkla hesaba başlayabiliriz. Anlık olarak biliyoruz ki B'nin hızını hesaplarken A'nın hızı artı B'nin A'ya göre bağıl hızı olarak yazabiliriz. Bunlar tabii konuştuğumuz teğetsel hızlar. altmış, altı yüz idi. Bu da yedi yüz idi. B'nin A'ya göre teğetsel hızı gördüğünüz gibi eksi yüz kilometre bölü saat. Yani B'de, pardon, A'da oturan bir yolcu B'ye bakarken daha yavaş hızla giden B uçağını sanki geriye doğru yüz kilometre bölü hızla gidiyormuş gibi görüyor. Evet, şimdi de B uçağının ivmesiyle ilgilenelim. B uçağı bildiğiniz gibi ne yapıyor? Dairesel bir hareket yapıyor. Bir Y doğrultusunda ivmesi var ki bu negatif bir ivme, hızın ters yönünde. Bir de neye doğru? Eğrilik merkezine doğru bir ivme var. Bu da normal bileşen. Normal bileşenin V kare bölü rho olduğunu biliyoruz. Hızımız altı yüz, yarıçapımız dört yüz olduğuna göre normal bileşen de neymiş? dokuz yüzmüş. Dolayısıyla normal bileşen x doğrultusunda dokuz yüz i, teğetsel bileşen y doğrultusunda ve ters yönde eksi yüz j, bu A B ivmesi. A A ivmesi ise doğrusal hareket yaptığı için ve pozitif olduğu için doğrudan doğruya elli J olarak yazılabilir. Buradan A B A'yı kolaylıkla buluruz. A B A demek ki dokuz yüz i eksi yüz elli J kilometre bölü saat kare olmak üzere bir bağıl ivme imiş. X bileşeni dokuz yüz, Y bileşeni eksi yüz elli. Ben yönüyle ilgilenirsem, yani şu yatayla x ekseniyle yaptığı teta açısıyla ilgilenirsem, o zaman yapacağım yüz elliyi dokuza bölmek. yüz ellinin dokuza bölünmesiyle açının tanjantı bulunur ve bu tanjant değeri dokuz virgül kırk altı.
Eğer bunun büyüklükleriyle ilgilenirsek, yani bunun karesi artı bunun karesinin karekökü dokuz virgül on iki olarak da hesaplanabilir. Bir son problem çözelim. Burada da yine gördüğünüz gibi iki tane araç var. A aracı doğrusal bir hareket yaparken B aracı bir dairesel yol izledi, izleyerek ne yapıyor? Yola katılıyor. Şimdi bunların anlık olarak A aracının hızını, B aracının hızını vermişler. Ayrıca anlık olarak aracın A aracının hızında iki metre bölü saniye kare ivme, yani azalma olduğuna göre eksi iki metre bölü saniye kare. B aracının hızındaki artış, ki bunların hepsinin teğetsel olduğunu unutmayalım, artı üç metre bölü saniye karelik bir ivme varmış. Bizden bağıl hız ve ivme isteniyor. B aracının A aracına göre bağıl hız ve ivmesi isteniyor. İlk yapacağımız şey anlık olarak hızları yazmak. Mesela A'nın hızını anlık olarak yazalım. Eksenlerimiz x, y ise buradaki hızımız, pardon, hızımız on sekiz metre bölü saniye ise bu hızın on sekiz metre bölü saniyenin x bileşeni de y bileşeni de negatif. Ben hangi açıyı biliyorum? Şu açıyı biliyorum. Bu açıyı bildiğime göre x bileşeni eksi on sekiz kosinüs altmış, y bileşeni eksi on sekiz sinüs altmış, I ve J olarak V A'yı yazabilirim. V B ise, yani bu B aracının hızı ise gördüğünüz gibi eksi doğrultuda ve y eksenine paralel, yani eksi on iki J. Biliyoruz ki V B eşittir V A artı V B A. Buradan V B A'yı hemen vektör olarak yazabiliriz. Bu dokuz i artı üç buçuk J olarak çıkar. Bizden ne isteniyor? Bakın bunun nesi? X bileşeni, X bileşeni artı dokuz böyle. Y bileşeni o da artı üç buçuk. Bizden şu açı istendiğine göre üç buçuğun dokuza bölünmesiyle elde edilen değer açının tanjantı, açı da yirmi bir buçuk. Şu hız vektörünün büyüklüğü ise, yani bağıl hız büyüklüğü ise bunun karesi artı bunun karesinin karekökü olarak kolaylıkla bulunur.
İvmelere bakalım. Biliyoruz her ikisinin de ivmesi verilmiş. Neleri yalnız verilmiş? Teğetsel ivmeleri verilmiş. Bu gördüğünüz teğetsel ivmelerden A aracının ivmesinin X ve Y bileşenleri var. B aracının teğetsel ivmesi nasıl? Negatif doğrultuda ancak bir daire üzerinde hareket ettiği için eğrilik merkezine doğru bir de ne var? Normal bileşeni var. Bu normal bileşeni biraz önce de bulduk. V kare bölü rho, yani hızın karesi bölü eğrilik yarıçapının değeri bir kırk dört olarak buluyoruz. Şimdi şu denklemi kullanmak için her türlü veriye sahibiz. Yani A B eşittir A A artı A B A. Şimdi A B neydi? A B gördüğümüz şu araçtı. Bu aracın nesi var? bir eksi bir kırk dört i, yani şu doğrultuda bir normal bileşeni var. Bir de ne var? Şu doğrultuda eksi üç j'lik bir de teğetsel bileşeni var. Bu bizim B aracımızın ivmesinin vektörel ifadesi. A aracımıza baktığımız zaman bu doğrusal bir hareket yapıyor. Yönüne bakarsak iki metre bölü saniye kare, ancak I ve J olarak ifade etmek, yani x, y eksenlerinde ifade etmek edersek açı altmış derece olduğuna göre iki cos altmış i, iki sin altmış j diye A A değerinde yazmış olduk. İşte bunları yazdıktan sonra A B A'yı bulmak artık problem değil. Gördüğünüz gibi A B A, yani B aracının A aracına göre bağıl ivmesi vektörel olarak bu şekilde yazılabilir. Yine bu vektörel ifadeye bakalım. Eksi doğrultuda iki kırk dört, eksi doğrultuda nasıl? dört yetmiş üç, şu doğrultuda bir ivme. Bu ivmenin büyüklüğü, şu büyüklüğü nasıl? iki kırk dördün karesi, dört yedinin karesinin karekökü. Bu yatayla yaptığı fi açısı ise nedir? dört yetmiş üç bölü iki kırk dört bu açının tanjantı, açı da altmış iki nokta yedi olarak bulunur.
Evet, bu videomuzda bağıl hareketlerle ilgilendik parçacıkların ve bu parçacıkların bağıl hareketini hesapladığımız üç tane bence çok basit problemle bilgilerimizi pekiştirmeye çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.